Herkese merhaba, yepyeni bir Fortnite videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Artık sezonun bitmesine çok az kaldı. Bu videoda Superman olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım Superman olabilecek miyiz? Olursak kaç kill alacağız? Hepsini birazdan öğrenelim. Şuraya atlayalım. Oo, bir sürü atlayan oldu ya. Hala da atlıyorlar. Şöyle bir loot yapalım. Acil tarafından loot yapalım. Hemen gel buraya. Nerede o? Burada. Süper. Bir kişi daha var. Ayak izi var orada. Geldi, bir kişi daha geldi. Gel buraya. Ay. Lan gir. Şu şarjörü yenileyelim ya. Sandık sesi de geliyor bir yerlerden. Geldi. Oy. Güzel. Amanın, Superman'ın çağrısı belirdi. Atlayalım hemen arabaya. Neredeymiş abi? İşaretle. İşaretle şuradan. Çok güzel. Bas gaza. Bas gaza topsakallı, bas gaza. <laughs> Hadi abi. Ha, kimse yetişmez inşallah var ya. Başkası yetişip alırsa yine kahrolurum. Süper, kimse gelmemiş. Ve gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. <laughs> Böyle bir çizgi film vardı. He-Man. He-Man'di galiba. Ve Superman olduk arkadaşlar. Çok güzel. Bir de bunu oynaması var tabii. Nasıl oynanıyor bununla hiçbir fikrim yok. Şöyle bir uçalım kaçalım bakalım. Sağ sağ abi. İnanılmaz bir şey var ya. Oyunu bu şekilde oynamak müthiş bir şey arkadaşlar. Nerede abi, var mı birileri? Nerede? Şunu bir patlatalım ya. Madem insan bulamıyoruz, bunları patlatalım biz de. Buraya ateş ediyor biri. Gel lan buraya. Süpermen'im ben ulan. Yalnız Superman'in de insanları öldürmesi oyun dahi olsa çok abes ya. Bilmiyorum yani. Şurada da biri var. Onu da alalım. Ne oluyor ya? Ateş ediyor bize birileri. Lan ne oluyor? Gel buraya. Of abi, yumruğu gördünüz mü? Lan! Bak ya. Oğlum sen kime kafa tutuyorsun ya? Havaya uçururum. Önce arabanı havaya uçururum. Seni, sonra da seni havaya uçururum. Bak biri sırtıma sıkıyor ha. Biri arkadan vuruyor. Burada da mı var biri? Kaç kişi var abicim ya? Al şunu. Harika. Süper. Abi oradan nasıl denk getiriyorlar bana ya? Bu kadar yukarıdayım ben ya. İn aşağıya abi. İn aşağıya. Oğlum gözlerimle bitiririm sizi. Gözlerimle. Çok güzel.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani o kadar keyifli bir şey değil ya Superman olmak. Ama animasyonları harika. Uçuşu, hızlanması gerçekten çok güzel ama insanları öldürme şekli biraz bana tuhaf geldi. Oy, yumruğa bak. Nerede o? Nerede o? Gel buraya. O. Süper ya. Ya mesela ateş edebilmeliydi Superman. Mesela kendine özel bir silahı olabilirdi. Burada var birileri. Önce şunu alalım. Kaçma. Alamadık ya. Bir daha deneyelim. Yumruk atarım. Yumruk atarım sana. Nerede o? Göremiyorum ki abi insanları. Görmek çok zor. Ha burada. Gel buraya. Yumruk atarım sana. Bir daha. Hala öldüremedik. Amanın. Oğlum Superman'i öldürdüler ya lan. Neyse biz de böyle iner devam ederiz. Zaten dediğim gibi ya ateş etmemesi çok enteresan. Yani kendine özel bir silahı olmalı mesela. Hani onunla ateş edebilmeli hani silahla. Ben de seni böyle alırım. Al, ne oldu? Yine öldürdüm seni işte. Topla abi, burada ne var? Burada kim var? İki kişi var burada. Nasıl iniyorduk bundan ya? Ah, indik. Hadi. Lan vur. Al artık şunu. Ha, zor öldürdük ya. Diğeri nerede? Buradaymış. Sen de gel. Eğilsen de kalksan da öleceksin. Öleceksin dedim sana. Of, bu ne ya? Lan mermim bitti ya. Ya şu tam çatışmanın ortasında şarjörü bitmiyor mu arkadaşlar? Harbiden çok kötü ya. Yalnız bu surf de var ya, harika bir şey ya. Acayip hoşuma gitti. Gel abi. İki kişi var burada. Lan ey Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, ilk oyunda on altıncı sırada bitirdik arkadaşlar. İkinci oyunda bakalım kaçıncı bitireceğiz. Superman dediğim gibi Superman olmak çok güzel oyunda. Ama bir tek yumruk atabilmesi ve gözünden ışık çıkartarak insanları öldüre, öldürüyor olması e, bana pek öyle şey gelmedi yani. E, eğlenceli gelmedi. Ama artık sezon bitmek üzere, bir kere daha Superman olmaya çalışacağım bakalım. Tekrar Superman olabilecek miyiz? Atla. Ne oluyor ya? Niye inemiyorum ben bundan? Oğlum insene. Hey Allah'ım yarabbim. Lan in. Ha, zor aldık ya. Zor indik. Alalım şunları.
Aha! Superman'in çağrısı belirdi. Atla abi arabaya. Atla arabaya. Neredeymiş o? İşaretimizi de koyalım şuraya. Süper. Ya Superman'in o animasyonları çok güzel arkadaşlar. Birdenbire hızlanması, yani gökyüzüne çıkıyor olabilmesi harika bir şey. O yüzden ve bir de artık sezon da biteceği için bak bak çakala bak. O da gidiyor Superman'e. O da Superman'e gidiyor. Bas abi, bas gaza. Bas gaza sakallı, bas gaza. Çık abi. Atla abi arabadan, atla. Biri gelmeden alalım şurayı. Ve evet. Biz aldık. Süper. Bak araba geldi ha. Son anda yetiştik ha. Son anda geldik aldık. Abi baksana animasyona falan ya. Hey yavrum benim be. Hey yavrum benim be. Nerede şimdi insan avlayalım. Gidelim insanları arayalım. Neredeler? Şurada. Ha, burada biri var. Of. Oy. Oy. Oğlum. Gel lan buraya. Güzel. Abi şu uçmaya kaçmaya falan baksana ya. Süper değil mi? Biri daha var burada. Sen de gel. Of. Bunu yumrukla öldürdük. Kim sıkıyor ya? Oy. Nerede o? Oğlum arabanı uçururum senin. Uç bakalım Superman, uç. Gel buraya. Gel. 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 Süper. Çok süper hareketler bunlar. Silah sesi geliyor. Nerede? Şurada biri var sanki. Gel buraya. Oğlum ben öleceğim neredeyse ya. Lan yine öldük ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Neyse, yapacak bir şey yok. Normal devam ederiz oyuna. Ama gerçekten o animasyonlar, uçması, kaçması, hızlanması gerçekten çok iyi. Gel buraya. Şu bir. Ha, biz mi aldık onu? Yok. Hadi be, mermi bitti. Şansa bak ya. Nerede bu? Ne kaçıyorsun ya? Ha, geri döndü. Süper. Bitirdik işini. Şurada var mı işimize yarayan bir şeyler? Karşıda da var. Biri gidiyor denizde. Güzel. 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 Hadi be, ilk üç tane tutturduk ama bu da güzel. Altı. Altı kere de vurduk ya. Burada ne oluyor? Oy, çatışmaya bak. Alabilir miyiz bunu? Bir daha. Hadi be. Oğlum arkamızdan da bize sıkıyorlar ha.
Lan yine şarjör bitti ya. Gel buraya. Heh. Çok iyi. Amanın araba geliyor. Bak ya. İn lan arabadan aşağıya. Daha inmeden sıktım ona birkaç tane ama. Güzel. Burada da birileri var. Şunu ezebileceğiz mi? Yok, ezemedik. İn abicim arabadan. İn. Ulan mermi yokmuş silahta ya. Tam adamı vurma moduna geçtim. Silahta mermi bitmiş. Gel buraya. Güzel. Bu da acemi galiba benim gibi. Ayak sesi var. Aha biri geldi. Lan mermi bitti. Kaç. Of amanın. Bu ne ya, canavar bu. Abi zaten var ya bu oyunda Superman bir, canavar iki. Yani bu çok büyük haksızlık ha. Canavar olabilmen veya Superman olabilmen çok büyük haksızlık diğer oyunculara. Aha bak bizi vuracak ya. İn aşağıya, in aşağıya, in arabadan aşağıya. Hadi be, oğlum ne oldu bana? Adamı ben vurdum, ben geri gittim, ben geri uçtum. Bu kim? Bu muhafız falan mı ya? Ünlem işareti vardı üstünde. Kimmiş bu ya? Bak sis attı. Normal oyuncu mu acaba bu? Amanın. Kaç kişi kaldı bu arada? Dört kişi kaldı bu oyunda. Lan! Dur! Hadi be! Dördüncü olduk. Evet, videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Topsakallı'yı hangi saatte izliyorsanız.